Ortağım var falan. Sonra bir telefon çaldı.
Sonra?
Ama Murat'ın telefonuydu.
Evet. Sonra, evet,
Sonra bana baktı. Efendim telefon. Özel bir muhabbet kapandı. Murat dedi kim vardı? Kimse forumdan bir şey sordu.
Bir dakika telefonla.
Buna
Oğlum var ya hepinizin kim ne olduğunu biliyorlar. Beni hiç boklatmayın ya hepinizin. Seko sen bile hiç var ya sen bile oğlum hiç. AK Parti'yi Seko! AK Parti'yi Seko! AK Parti'yi Seko! Oğlum o değil mi? Playboy senin işin değil mi? Evet benim abi. Seni niye sürekli orada görüyoruz? Bir açıklama.
Abi
Eskilerden bir imam. Eskilerden bir imam. İmam.
Nelerin Playboy'u.
Playboy'u. O değil harbiden herkes kendi bir sevdi. Sen kimsin koçum?
Ben Hakkari.
Hakkari sen.
Playboy artı cool forever.
Vay sen.
Ben eksi.
Hocam sen kimsin?
Oflu kral.
Ne?
Oflu kral.
Biraz daha güçlü.
Oflu kral.
Totti.
Abi oftan isin. Yani Palat. Kimine göre Can Palat, kimine göre...
Olayı bitirmiş ben.
Ben koparım buradan. Eve giderim. Daha da gelmem.
Ben Tamam.
gidiyorum abi.